Neredeyim ben? Sanırım ben Minecraft'tayım. Odun kırmam gerekecek. Odunum oldu, yaşasın. Kazma ve kılıç yapayım. İşte oldu. Elmasla kömür buldum. Meşale. Zombi. Al sana. Merhaba. Ben Stikbot. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de Steve. Bence ev yapalım. Olur. 2 gün sonra. Çok güzel oldu Steve. Kaskım hazır. Beni öldürürsen evine dönersin. Ya! Görüşürüz Steve. Çocuklar, Maviki.